bana itaat edin. Bunun için sizden hiçbir ücret istemem. Benim ücretim alemlerin Rabbine aittir. Yani Allah diyor ki size dini tebliğ eden insanlar eğer ki sizden bir ücret, bir şey istemiyorsa, bir çıkar istemiyorsa Allah diyor ki onlara itaat edin. Çünkü yani bir şey karşılığında bir şey yapan insan mutlaka karşılık ister, çıkar ister yani. Ama çıkarsız bir insan size her zaman iyiliği emrederse, sizin iyi olmanızı isterse, mesela diyelim ki Kevo benim iyi olmamı isterse demek ki Kevo beni seviyor.
Yani.
Sevdiği için yani. Ama karşında mesela nedir işte? Örnek diyelim ki işte psikolojide insanlarla ilgili mesela dertlerini dinleyenler var. Bununla ilgili neydi? Mesela meslek var ama ne yapıyor?
Hı.
Para alıyor. Derdini dinliyor, onlar ona yol gösteriyor. Bu da kötülük değil, bu da iyilik. Ama o gösterdiği yolda doğru mu değil mi ona bilemiyorsun. Ama insan gerçekten sevgiyle mesela ücretsiz, karşılıksız bir insana yol gösterirse bu demek ki sevgiden oluyor. Sevgi de olduğu zaman da ne oluyor? O kişi doğru olmuş oluyor. Ne diyor burada? Peygamberler de elçi. Yani Allah tarafından gönderilen hiçbir çıkarsız insanlara iyilik yapıyorlar. İnsanları doğruya çağırıyorlar. Bir de artık söylüyorlar. Hani gizlemiyorlar. Biz Allah'ın elçisiyiz.
Hı hı.
Yani biz Allah tarafından gönderildik. Bak bunu da hepsi söylüyor.
Evet.
Hepsi söylüyor. Bak birincisi söylemek zorunda. Çünkü uyarmak zorunda. Sonra Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Yani diyor ki dediklerimizin arkasından gelin. Çünkü diyor ki bizi Allah gönderdi, biz Allah'ın söylediklerini söylüyoruz. O yüzden benim söylediklerimi diyor ki mesela bir dinleyip bir dinleme veya birini alıp üçünü alma, mazlık yapma.
Yaşamıyorum. Evet.
Yani nedir peygamber diyor ki bana diyor itaat edin.
Hı.
Sonra diyor ki bunun için sizden hiçbir ücret istemem. Benim ücretim alemlerin Rabbine aittir. Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Evet, demek ki peygamberlere itaatsizlik de yani Allah'a itaatsizlik. Peygamberlere itaat de Allah'a da itaat. O zaman yani peygamberlere, gerçek Allah dostlarına, velilere, yani gerçekten sizi Allah'a çağıranlara da itaat etmemiz gerekiyor. Demek ki sözlerinden dışarı çıkmamamız gerekiyor. Çünkü neden? Çünkü onlar Allah'ın istediğini söylüyorlar. Kendi istediklerini değil. Sonra kafirler sana toplumda en aşağı tabaka uyarken sana iman mı edeceğiz dediler. Kafirler ne yapıyor bu arada? O peygamberlere inananları ne diyorlar? En aşağılık tabaka diye adlandırıp kendilerini de kibirlendiriyorlar. Yani kendilerini üstün görüyorlar. Üstünlük taslıyorlar. Sonra diyorlar ki biz eğer sana uyarsak biz de onlar gibi aşağılık tabaka oluruz diyor bak. Bak gördünüz mü? Kendi içlerindeki zaten imansızlıklarını söylüyorlar. Allah zaten kime uyarıcı gönderirdi? Yardıma muhtaç olan. Günahkar kavimlere, günahkar insanlara. Yani günahkar, zayıf, Allah'ın yardımına ihtiyacı olan, muhtaç olana Allah-u Teala